Sıdıka!
Ne var?
Bana bak, rüyamda gördüm Sıdıka. Gazetelerden biri mavi kontak lens veriyordu. Hangisiyse ondan al bir tane hadi.
Saçmalama anne ya. Sen rüyada gördün diye neye lens versin ki gazeteler?
Ay olacağına bak kız. Aa, neler vermiyorlar ki. Ay belki mavi renkli lenslerin de vardır Sıdıka ha? Sen bir araştır. Fena mı kız? Takınırız birer tane maviş maviş ha?
Sonunda birer tane sinir hapı dağıtacaklar bu gazetelerle ama dur bakalım ne zaman.
Sıdıka! Merhaba Sıdıka, benim Kenar.
Ay seni tanıyorum Kenar, belirtmene gerek yok.
Hayır, seni böyle görünce birdenbire heyecanlandım da.
Hayrola Kenar? Niye görsel tacize geçtin? Telefonla arıza falan mı yaptı?
Ne tacizi Sıdıkam, ben değiştim artık. Bir süredir hapishanedeydim. Hapishane beni çok değiştirdi. Olgun bir insan oldum ben.
Ne hapishanesi be? Oğlum daha geçen gün konuşmadık mı biz seninle?
Ama Sıdıkam, seninle konuşabilmek için çok özel izin aldım ben. Yetki falan kullanmam gerekti yani.
Ya ya.
Evet Sıdıkam, içeride hepsini düşündüm biliyor musun? Senin günlerin nasıl geçti Sıdıkam?
Çok yoğun Kenar. Gördüğün gibi ender dışarı çıkışlarımdan birini yaptım. Ve izin verirsen bu anın tadını çıkarıp kahvaltı alışverişimi bitirdikten sonra bir an önce eve dönmek istiyorum.
Bu duyguyu iyi bilirim Sıdıkam. İçeride ben de aynı şeyleri yaşadım. E tenha bir yere gidip temiz hava alalım mı?
Teşekkür ederim Kenar. Kahvaltılık alıp döneceğim.
Kahvaltıda ne var?
Sana ne be?
Kızma Sıdıkam, içeride insana doğru dürüst kahvaltı vermiyorlar da onun için sordum. Çok zor günlerdi onlar Sıdıka. Zor günler.
Hapishane anılarını dinlemek istemiyorum. Sen alışveriş yap. Ben de gelebilir miyim? iki yüz elli gram da peynir verir misiniz?
Tabii. Yarım kilo olsun.
Sana ne oluyor Kenar? Alışverişi ben yapıyorum. iki yüz elli olsun.
Pekala.
Ya fena mı olur Sıdıkam ya? Bol bol yersiniz. Abi bir kangalda sucuk alabilir miyiz?
Sucuk almam emredilmedi Kenar, sen karışma.
Mühim değil Sıdıka, ben ısmarlıyorum. Şunu da alalım Sıdıka. Belki evde kalmamış olabilir.
Kahvaltılık alıyoruz Kenar, deterjanla bir işimiz yok.
Olsun Sıdıka. Belki kahvaltıdan sonra çamaşır falan yıkanır.
Ne kadar tuttu?
Üç yüz elli bin lütfen.
Teşekkür ediyorum, iyi günler.
Buyurun güle güle.
Sıdıkam. Benimle alışveriş ettiğin için çok teşekkür ederim Sıdıka. İnşallah ileride mobilya almaya da gideriz ha. Niye susuyorsun Sıdıka?
Ya işin gücün yok mu Kenar senin? Gitsene başımdan.
Peki Sıdıka. Gideceğim. Ama seninle önce bir şeyler konuşmamız lazım.
İyi hadi çabuk söyle.
Ee, şey Sıdıkam, e, biliyorsun insan hapisteyken bazı şeylerden mahrum kalıyor.
Hı. Hı.
Yani diyorum henüz evlenmediğimize göre ben bazı ihtiyaçlarımı dışarıda tatmin etsem, yani e, bir sakıncası var mı?
Oha! Bana ne lan senin ihtiyaçlarından?
Ama Sıdıka ihtiyacım var. Sıdıkam, e, bu hareketini evet kabul edebilir miyim? Teşekkürler Sıdıkam.